Faizsiz evlilik kredisi başvuru tarihi. Evlilik kredisi ne zaman verilecek? Faizsiz evlilik kredisinin hangi tarihte hesaplara yatacağı ve kredinin detaylarına dair Ekim ayında araştırmalar gerçekleştiriliyor. Ekim ayının günleri itibariyle faizsiz evlilik kredisinin detaylarına ilişkin araştırmalar hız kazandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde gerçekleşen kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamalarda deprem bölgesindeki illerde pilot proje kapsamında değerlendirileceğini ve faizsiz evlilik kredisinin ilk aşamada deprem bölgesinde hayata geçeceğini söylemesinin ardından, krediye ilişkin araştırmalar hız kazandı. Bu çerçevede, faizsiz evlilik kredisinin ne zaman verileceği ve kredinin tutarı merak ediliyor. Faizsiz evlilik kredisi başvuru ekranı. yüz elli bin T L faizsiz evlilik kredisini Aile ve Gençlik Bankası yeni evlenen çiftlere sağlayacak. Evlilik kredisi için deprem bölgesi pilot bölge olarak seçildi. Evlilik kredisi başvuru şartları, başvuru ekranı ile ilgili henüz resmi açıklama yapılmadı. İlerleyen süreçlerde çalışmaların tamamlanmasını, Aile ve Gençlik Bankası'nın kurulmasının ardından, evlilik kredisinin detaylarına ilişkin kamuoyuna bilgi verilecek. Söz konusu kredide yaş sınırı olup olmayacağı merak ediliyor. Kredinin geri ödemesi ise iki yıl geri ödemesiz olmak üzere toplam dört yılda vade ile gerçekleşecek ve tamamen faizsiz olarak verilecek.